2014'te bir uçak havada yok oldu. Sinyaller kapandı, rota değişti ve dünya sadece izledi. Malezya Hava Yolları'nın MH370 seferi 239 kişiyle birlikte radardan silindi. Uçağın transponder cihazı manuel olarak kapatıldı. Mekanik arıza veya elektrik sorunu olabileceği söyleniyor. Askeri radarlar uçağın rotasından saptığını ve saatlerce uçmaya devam ettiğini kaydetti. Ama bu bilgi günler sonra açıklandı. Uydu verileri uçağın Hint Okyanusu'nun güneyine kadar gittiğini gösterdi. Enkazın küçük parçaları yıllar sonra Afrika kıyılarına vurdu. Resmi raporlar yakıt bitti dedi ama kara kutu bulunamadı. Enkazın ana gövdesi yok. Ve şimdi 11 yıl sonra aynı bölge tekrar aranıyor. Ocean Infinity, Hugin 6000 adlı otonom su altı araçlarıyla arama yapıyor. Firma ve hükümet arasında bir anlaşma yapıldı. Firma enkazı bulamazsa herhangi bir ücret alamayacak. Bulunursa Malezya hükümeti 70 milyon dolar ödeyecek. Bu bir kaza değil. Bu havacılık tarihine gömülmüş en büyük sır.